Bakara Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Siz Allah'ın boyası ile boyanın. Kimin boyası Allah'ın boyasından daha güzel olabilir? Şöyle deyin: Biz yalnız O'na kulluk edenleriz. De ki, bizimle Allah hakkında mı tartışıyorsunuz? Oysa O, bizim Rabbimiz olduğu gibi sizin de Rabbinizdir. Bizim yaptıklarımız bize, sizin yaptıklarınız da sizedir. Biz O'na içten bağlı kimseleriz. Yoksa İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunlarının Yahudi veya Hristiyan olduklarını mı söylüyorsunuz? De ki, siz mi iyi bilirsiniz yoksa Allah mı? Allah'tan gelen bir bilgiye şahit olup da onu gizleyenden daha büyük yanlışı yapan kimdir? Allah yaptıklarınızdan habersiz değildir. Onlar gelip geçmiş bir topluluktur. Onların kazandıkları onlara, sizin kazandıklarınız size. Onların yaptıkları işler size sorulmayacaktır.